Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Evet, gördüğünüz gibi semizotu. Bir adı da pırpırım mı diyorlar, pirpirim mi diyorlar, ne diyorlar? Öyle bir şey. Bunu güzelce ben doğrayacağım arkadaşlar. Cacık yapacağım. Yemeğini yapacağım. İçine bulgur atacağım. Pırpırım diyorlar öyle de ya semizotu ya bunun adı işte. Bunu güzelce şöyle doğruyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir şey oluyor. Güzel yemeği oluyor. Bunu yoğurtlu da yapabilirsiniz. Öyle ama ben bunun içine bulgur atacağım. Az öyle yemeğini yapacağım. Evet. Size göstereyim dedim şimdi böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika bir şey. Aman işte ot. Ot da karışmış içine. Aman ne olacak, o da ot, o da ot. <laughs> Pişince bir şey olmaz. Aman bir şey olmaz olur mu? Zehirli ne olur sonra? Bazı otlar zehirli oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar ne kadar güzel. Ya burada var. Onları da güzelce doğrayacağım arkadaşlar. Yemek yapacağız. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi semizotlarımı temizledim. Doğradım, yıkadım. Bakın ne kadar güzel oldu. Ha, bunu şimdi ben böyle yemesini de seviyorum. Bunu güzelce bir soğanımızı önce, tabii olmazsa olmazımız soğan. Soğanı biz çok seviyoruz ailecek. Aman soğana da nazar ettim kaç gündür. Nasıl beyaz, nasıl beyaz, nasıl beyaz dedim. Al başına belayı. Soğan yok, sadece bir tarafıymış. Ha? Bakın. Ha, şöyle bir zarı şey olmuş. Ha? Şunu bir güzelce doğrayayım arkadaşlar. Ondan sonra kavuracağız. Ha? Şunu içine şöyle doğrayayım da. Arkadaşlar dün var ya bir kafam açık resim paylaştım. Ama bombardımana tuttular beni. Niye öylesiniz? Niye öyle hainsiniz? Benim kafamın açık olduğunu biliyorsunuz. Ben böyle yemek yaparken niye kapatıyorum kafamı? Ben her zaman kapalı değilim ki. Bir tane kafam açık resim paylaştım deyin. Ne namussuzluğum kaldı, ne bir şeyliğim kaldı. Yazık, çok yazık yani. Kişi kendinden bilirmiş diyelim yani. Evet arkadaşlar, soğanımızı doğradık gördüğünüz gibi. Evet işte bombardımana tutuyorsunuz beni hemen canaz. Yağımızı bir koyalım da şu tenceremizin içine. Hah. Ondan sonra soğanımızı bir kavuralım. Hah. Yağ. Ondan sonra soğanı da koyalım arkadaşlar içine.
Ondan sonra kıymamız var şurada. Buzluktan kıyma çıkarttım da arkadaşlar. Şöyle biraz az bir şey de kıyma. Çok değil. Az bir şey. Neyse bunun hepsini koyayım ya. Hah. Şimdi soğanımızı kavuruyor arkadaşlar. Ondan sonra içine ne atacağız? Kıyma. Bakın. Şimdi merak edersiniz, meraklısınız, size göstereyim. Burada buharlanmıyor bakın. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı biraz kavurduk. Ondan sonra kıymamızı atıyor içine. Ha. Şöyle. Gelin size de göstereyim ya. Çok meraklısınız, size de göstereyim gelin. Ha, böyle kavuruyor. Şimdi bunu güzelce bir kıymayla soğanı kavuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha. Topaklanmasın. Güzelce kavuracağız bunu. Gördünüz mü? Biraz daha kavurdum arkadaşlar. Ha. Şimdi üstüne salça atacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi salça. Salçasıyla da güzelce kavuralım bunu. Ondan sonra üstüne pul biber, toz biber, ne istiyorsanız karabiber. Güzelce kavuralım şunu biraz. Gördünüz mü? Şimdi içine şeylerimizi atabiliriz. Semizotlarımızı atabiliriz. Gördünüz mü? Şimdi bundan da bunu böyle biraz kavuracağız arkadaşlar. Oh harika. Çok güzel ya. Çok severim ben bunu. Üstüne de azıcık kavrulsun bu böyle. Azıcık da yağ koydum arkadaşlar. Margarin. Şöyle azıcık da o yağıyla. Tereyağı da koyabilirsiniz. Hangisi varsa. Hah. Şimdi bunun üstüne birazcık biber atıyorum arkadaşlar. Pul biber. Toz biber de atabilirsiniz. Azıcık da toz biber atayım ben. Gördünüz mü arkadaşlar? Acı olmasını istiyorsanız acı biber de atabilirsiniz. Oh nefis. Şimdi biraz su koyalım buna. Şöyle az bir şey su. Bulguruyla pişirebiliriz arkadaşlar. Hemen bulgurunu da atacağım zaten içine. Hep beraber pişsin.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir rengi biraz bunun değişsin. Ondan sonra bulgurunu atacağım. Tuzunu da atalım arkadaşlar unutmadan. Tuz da çilemiş dışarıda. Aman ama çok mu kaçtı ki? Dünkü yemeğime tuzu çok attın diyorsunuz ya. İçine patatesi attın diyorsunuz. Hiç de tuzu fazla değildi. Ben kendim öyle içine kendime patates attım. Patates canım istediydi de. Dünkü yemeğin yorumunu yapayım şimdiden size. Şimdi bunun içine bulgur atacağız arkadaşlar. Şöyle bir kaynasın. Evet arkadaşlar, şimdi bu kaynadı. Ondan sonra içine bulgurumuzu atıyoruz. Gördünüz mü? Şimdi ağzını kapatacağız. Bu pişecek. Evet arkadaşlar, bakın bu kaynıyor. Imıl ımıl yavaş yavaş kaynıyor. Bu piştikten sonra arkadaşlar bunun üstüne sarımsaklı yoğurt döküp yiyebilirsiniz. Ya da sarımsaklı yoğurt dökmezseniz sade limon döküp limonla eşkilice çok güzel olur. Yani semizotu. Buna biz cacık deriz arkadaşlar. Piştikten sonra yiyeceğiz afiyetçikle. Evet arkadaşlar, nereden? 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 Tabii ki de bahçemden arkadaşlar. Selamlar herkese. Pişsin bu. Evet. Ben yaptım. Semizotları bahçemden. Ha.